Evet, bu dünkü servis ustasının beceriksizliği. Şurada iki tane boya atması olmuştu. Ya dedim buna ne yapacağız falan filan. Dün rodaj bakımındaydım. Şimdi hemen hallederiz falan dedi. Daha egzoz da sıcak. Spreyi aldı eline. Egzoz spreyini. Sıktı, bu hale getirdi. Biraz temizledi, sonra kızdım ben. Saçma sapan insanlar var maalesef. Her şeye güvenmemek lazım servisteki ustalara. Yağ koyuyor bir litre yirmi elli iPhone diye orijinal yağ olarak nitelendirdiği bir yağ koydular ilk bakımda. Devamı yüz milim daha yağ koyacak. Kaldırdı oradan on kırk yağ koyacak. Ya dedim sen ne yapıyorsun vesaire. Yani başında durmasak saçma sapan bir bakım olacaktı. Sonra gereken yağı doldurtturdum. Aynı yağdan tamamlattırdım. Servislere çok güven olmayacağını da böylece tecrübe etmiş olduk. Bu da e, kısa bir dipnot olsun. Aklınızda bulunsun. Yani çok donanımlı ustalar yok. Başında durup e, yapılan işi takip etmekte fayda var. Şimdi ben bunu, bana iş çıkardı. Kendim boyayacağım. Şöyle bir işte şey boyası var. E, altı yüz elli derece yani egzoz boyası, Würth'ün kaliteli. Kavga dövüş onlardan aldım. Dedim vereceksiniz. Ben yaparım diyor. Yani ben artık sana güvenir miyim? Malama edeceğim, bırakacaksın iyicene. Ee, şimdi şuradan bu müşürü sökeceğiz, bu egzoz emisyonu. Şu iki tane civatayı buradan, bir tane civatayı şu bölümü çıkartacağım. Güzel bir şekilde onu boyayıp yerine geri takacağım. Böylelikle daha yeni motorda gereksiz bir problem olmasın istedim. Bir de e, diğer bir dipnot ekleyeyim. Motorla ilgili kronik şimdiye kadar videolarımda paylaşmıştım. Çıkmadı demiştim. Çıktı. Ne çıktı? İşte şu kilometre teli. Kilometreyi şey yaptık. Değiştirdik kilometre telini. Garantiye sokmadılar. otuz T L ücret aldılar ve değiştirdik o şeyi. Kilometre telini ve böylelikle sorunumuz çözüldü. Onun dışında problem neyimiz var? Diğer bir problem de bunun şamandırası. Burada yakıt göstergesi var. Şu yakıt göstergesi. Bu sönmesi lazım. Çalıştırınca sönmüyor. Şamandıra arızası verdi. Bunu servisten sipariş ettik. Garanti kapsamında bu değişecek. Zaten bu motorun bu yakıt göstergesi birçoğunda çıkan bir şeydi. Bu kilometre teli kopuyor. Gaz telinin de koptuğunu söylüyorlar. Daha bizimkinde bir problem olmadı. Bir de şu göbekle ilgili bir problemden genelde bahsediliyor.
Şuradaki somunların takıldığı iç bölümdeki göbekte problem olduğuyla ilgili. Mesela bunu sallayınca bu lıkır lıkır oynuyor, hareket ediyor. Başkalarınkinde, arızalı olanlarda, bizde daha bir problem yok ama zaten motorda sert kullanmıyorum. Gayet şeyiz. Dikkatli kullanıyoruz. Rodajı tamamladık dikkatli, itinalı bir şekilde. Şimdi bundan sonra yolumuza bakacağız, devam edeceğiz. Yani bu kronikleriyle ilgili birkaç hatırlatma olsun istedim. Bir de dediğim gibi bu servislerin durumuna hiç güven olmuyor. Bir de e, küçük bir dipnot daha paylaşayım. Dün mesela e, serviste aynısından vardı bir tane. iki yaşında motor. Adam aldığında kilometre teli kopmuş. Götürüp değiştirmemiş ya. Dedim bu nasıl iş? Ya diyor kilometre saymasın. Yani böyle yeni görünümlü motor almaya niyet edip kilometresine bakarak kesinlikle almayın. Sahtekarlık dönüyor. Zaten bunu yani kilometre teli kopmasa da şurada bir işte civatası gözüküyor. Çok basit bir şey. Bunu tamamen insanların vicdanına kalmış. Şu söküp şunu söküyorsunuz. Kilometre telini boşa çıkardığınız zaman kilometre saymıyor. Hani adam şu an piyasada bayağı bir şey var. Satılık motor var. Hep böyle üç yüz beş yüz bin kilometreye varmamış çoğu. Yani tamamen güvene kalmış. Kesinlikle herkes sahtekardır demiyorum ama karşılaştığım bir tecrübeyi de paylaşmak istedim. Kilometreden ziyade bakılacak yerler var bence, yani ne bileyim işte şuraların düşmesi kalkması var mı gibi. Şunun eskimesi mesela, lastiklerdeki şunlar, bakın şuradakiler koptu, beş yüz kilometrede motor. Boyaları duruyor mu? Ne bileyim işte e, fren balataları, e, genel boyanın canlılığı vesaire, bunlara da bakmak lazım. İnsanlar maalesef sahtekar olmuş. Böyle her söylenene ve görünene inanmamak lazım. Böyle bir e, bilgilendirme açısından bunu ilave ettim. E, böyle de devam edecek. Takipte kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı da ihmal etmeyelim. Hepinize iyi günler.